Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere toplama işlemi ile ilgili problemler çözeceğim. Birbirinden farklı çeşit çeşit problemleri nasıl çözeceğimizi size anlatacağım. İsterseniz siz videoyu durdurup benden önce çözmeye çalışın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Birinci sorumuz. Bir çiftlikte 275 koyun, 120 keçi vardır. Çiftlikte toplam kaç hayvan olmuştur veya kaç hayvan vardır? Buradaki işimiz kolay. Koyunlarla keçileri toplayacağız. Normal bir toplama işlemi yapıyoruz. 275 koyun, 120 keçi. Toplayalım bakalım. Birlikleri tabii ki önce topluyoruz. 5, 0 daha 5, 7, 2 daha 9, 2, 1 daha 3. 395 hayvan varmış çiftlikte. Cevabı bu şekilde bulduk. Bir tiyatro oyununu ilk hafta 368, ikinci hafta 144, üçüncü hafta 268 kişi seyretmiştir. 3 haftanın sonunda oyun kaç kişi tarafından seyredilmiştir? Biz ne yapacağız? 3 tane doğal sayıyı alt alta toplayacağız ve sonucu bulacağız. 368 birinci hafta, ikinci hafta 144, üçüncü hafta 268 kişi seyretmiş. Toplayalım bakalım. 8, 4 daha saydım 12 oldu. 12'yi aklımda tuttuktan sonra, çünkü daha bir de 8'i toplamam lazım. 12'den sonra 8 daha ilave ediyorum ve 20 oldu. 20'nin sıfırını koyuyorum. Bakın bu kez elde var 2. Her zaman elde var 1 olmuyor, değil mi? Bazen elde var 2 olabilir veya elde var 3 olabilir. Devam edelim. 2 ile 6'yı topladım. Yani bu eldeyi verdim. 8 oldu. 4 de burada 12. 6 da burada 18. 18'in 8'i. Elde var 1. 3, 1 daha 4, 1 daha 5, 2 de burada 7. 780 kişi tarafından seyredilmiştir diyoruz. Üçüncü sorumuz biraz daha zor bir problem. Bakalım ne diyor? Ali'nin evinin markete olan uzaklığı 195 metredir. Buraya ben şimdi resimler üzerinde göstereceğim sizlere. Market ile okulunun arası 157 metredir. Ali sabah evden çıkıp markete uğrayıp gofret aldı. Tam okula gidecekken evde unuttuğu kitap aklına geldi. Hemen eve dönüp kitabını aldı ve okula gitti. Ali toplam kaç metre yürümüş oldu? Şimdi ev ile marketin arası 195 metreydi. Şunu bir yazalım. Market ile okulun arası 157 metreydi. Şunu da yazalım. Normalde Ali evden çıkıp markete gidip gofretini alacaktı ve sonra okula gidecekti. Fakat burada değişik bir durum oldu. Ali geldi markete, 195 metre bir geldi önce. Onu bir yazalım.
Sonra tam okula gideceği sırada aklına kitap geldi. Evde unutmuştu. Tekrar eve gitti. Ne oldu? Bir 195 daha gitmiş oldu. Sonra kitabı aldıktan sonra tekrar aynı yoldan marketin önünden geçiyor tabii. 195 metre yürüdü bir kez daha. Hadi bakalım bir 195 daha yazalım. Sonra da buradan ne yaptı? Okula gitti. Yani 157 metre daha yürüdü. Şimdi toplayalım. Bakın ne oldu? 195 gelmişti sabah, sonra tekrar 195 gitti. Bir daha 195, yani 3 defa da 195 metreyi yürümüş oldu. Sonra bir de 157 gitti. 5, 10, 15, 7 daha 22. 22'yi kenara yazıp öyle göstereyim. 22'nin ikisi elde var 2 verdim. 9, 2 daha 11. 9 daha 20. 9 daha 29. 5 daha 34. Bakın 34'ün 4'ü. Bu kez elde var 3. Yan tarafa 3 veriyoruz. 3, 1 daha 4, 5, 6, 7. Ali 742 metre yol yürümüş okula gidene kadar. Bu şekilde sorumuzu yaptık. Dördüncü soru daha değişik bir soru. Yüzler basamağında 6 olan rakamları birbirinden farklı olan 3 basamaklı en büyük çift sayı ile. Bu soru bayağı zor. Devam edelim. Yüzler basamağında 2 olan rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı en küçük tek sayının toplamı kaçtır? Eyvah öğretmenim, bunu nasıl yapacağız diyorsanız aslında çok da zor değil. Şöyle. 3 basamaklı olacak. Şimdi birinci sayımızı yapalım. Şöyle 3 tane nokta koyalım basamakların yerlerine. Ne diyor? Yüzler basamağında 6 olsun. Hadi yazalım bakalım. Ne diyor? Rakamları birbirinden farklı olsun. Tamam, bunu yapacağız. Ve 3 basamaklı en büyük olsun ve çift olsun. Şimdi en büyük olması için ben buraya 6'yı mecburen yüzler basamağına koymak zorundayım. En büyük kimi koyabilirim? 9'u koyabilirim. Peki çift olması için 9'u tekrar yazamıyorum. Rakamlar farklı olsun diyor. En büyük başka kim var? 8 var. 8'i buraya koyabilirim. Çünkü birler basamağına 8 koyduğum zaman sayımız çift oluyor. Çünkü 8 çift bir rakam. Böylece sayı da çift oluyor. Ve bakın kendiliğinden çıktı sayı zaten. Yani bir yüzler basamağında 6 olan rakamları farklı en büyük çift sayı 698'miş. Diğerini yapalım. Yine 3 basamaklı olacak. Ne diyor? Yüzler basamağında 2 olsun. Tamam, koydum hemen. Rakamları farklı olsun. Tamam. 3 basamaklı. Tamam, onu da yaptık. En küçük olsun ve tek olsun. En küçük olması için ne yapabilirim? Ben buraya 0, çünkü en küçük 0 değil mi doğal sayılarda? Şimdi buraya kimi koyabilirim? Tek olması için 1'i koyabilirim. Hem rakamlar farklı oldu, hem en küçük oldu, hem de tek oldu bakın, bir tek olduğu için. Bu sayı da kendiliğinden çıktı. Ve bunların ne diyordu? Toplamı kaçtır? Ha, iş şimdi kolay, toplamak kaldı.
8 1 daha 9, 9 0 daha 9, 6 2 daha 8. Ne oldu cevap? 899 oldu. Demek ki zor gibi görünen soruda söylenenleri sıra sıra uygularsak aslında işimiz kolaylaşıyor. 5. soru. Babam 139 liraya bir gömlek, gömleğin parasının 29 lira fazlası fiyata ceket, ceketten 155 lira fazla fiyata bir saat aldı. Babam kaç lira ödeme yaptı? Şimdi önce babamızın aldıklarını bir yazalım. Gömlek almış babamız. Dursun. Başka ceket almış. Bunu da yazalım. Şimdi onların karşılıklarını bulacağız. Ceketten sonra bir de saat almış. Bunu da yazdım. Gömleğin parası belli. 139 lira. Sonra ceketi bulacağız. Gömleğin parasının 29 lira fazlasıymış ceket. Ha, o zaman 139 ile 29'u toplayacağız ve ceketi bulacağız. 9, 9 daha 18. 18'in 8'i elde var 1, 3, 1 daha 4, 2 de burada 6. Bir aşağıya 168. Ceket 168 oldu. Ceketin parasını da bulduk. Şimdi sıra geldi saate. Saat de ceketten 155 lira fazlaymış. Ceket 168'di. 155'i toplayalım o zaman. Fazla dediğine göre. 8, 5 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 6, 1 daha 7. 5 de burada 12. 12'nin ikisi elde var yine 1. 1, 2, 3. 323 lira oldu saat. Ve ne diyordu? Babam kaç lira ödeme yaptı diyor. Ne yapacağız o zaman? Gömleği biliyorduk. Ceketi bulduk. Saati bulduk. Hepsini toplayacağız ve babamızın harcadığı parayı bulacağız. İsterseniz ayrıca şuraya yazıp toplayabilirim ama hazır burada yazılmışı var zaten. Tekrar yazmayalım. Burada yapabiliriz hepsini. 9, 8 daha 17. 3 daha 20. 20'nin sıfırı. 20'nin sıfırını koydum. Elde var 2. Yan tarafa verdim. 3, 2 daha 5. 6 daha 11. 2 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 2, 3. 3 de burada 6. Demek ki baba 630 lira para harcamış. 630 lira ödeme yapmış. 6. soru biraz daha değişik bir soru. Hasan 8 yaşındadır. Babası Hasan'dan 33 yaş büyüktür. 8 yıl sonra ikisinin yaşları toplamı kaç olur? Yine Hasan var. Bakın ben her problemde kim var ne var onları yazıyorum. Sizler de böyle yaparsanız çok iyi olur. Bir de babası var. Babası diyelim. Hasan'ın yaşı belli. 8 yaşındaymış. Babayı bilmiyoruz. Babası Hasan'dan 33 yaş büyükmüş. O zaman 33 ile 8'i toplarız. Büyük olduğuna göre. 8, 3 daha 11, elde var 1. 3, 1 daha 4. Baba 41 çıktı. Tamam. Sonra ne diyor? 8 yıl sonra yaşlarının, ikisinin yaşlarının toplamı. Şimdi bu soruyu iki farklı yolla yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz birinci olarak. Hasan şu anda 8 yaşında. 8 yıl sonra 8 yaş daha büyüyecek. Yani 8 ile 8'i topladığımız zaman Hasan 16 yaşına gelecek 8 yıl sonra. Baba 41 şu anda. 41 ile 8'i toplarız. Ne olur? Baba da 49 yaşında olur.
Ve ikisini toplarız. Yani 49 ile 16'yı toplarız ve ikisinin 8 yıl sonra yaşlarının toplamının kaç olacağını buluruz. 9, 6 daha 15, elde var 1, 4, 5, 6. İkisinin yaşlarının toplamı 65 oluyor. Farklı bir yol neydi? Şöyleydi. 41 babası Hasan 8 yaşında. 8 yıl sonra ikisi de 8 yaş, yani baba 8 yaş büyüyor, Hasan da 8 yaş büyüyor. İkisi beraber 16 yaş büyümüş oluyorlar. O zaman 41 yaşında baba şu anda, Hasan 8 yaşında. 8 yıl sonra ikisi beraber 16 yaş daha birlikte büyümüş olacaklar. 8 birisi 8 diğeri. O zaman onu da ilave ederim ve hepsini toplarım. Bakın ne çıkacak. 8 1 daha 9, 6 daha 15, 15'in 5'i elde var 1, 4, 5, 6. Bakın yine 65 çıktı. İster bu yoldan yapın, ister bu yoldan, ikisi de doğru olacak. 7. Son soru. Eda hikaye kitabının 147 sayfasını okudu. 187 sayfa daha okursa kitabın bitmesine 49 sayfa kalacak. Eda'nın hikaye kitabı kaç sayfadır diyor. Şimdi Eda 147 sayfa okumuş. 187 sayfa daha okuyacak. Daha okumamış. Ve bunu da okuduktan sonra daha kitap bitmeyecek. 49 sayfa daha kalacak. Bunu da yazarım ben. Üçünü toplarım. Böylece kitabın ne kadar sayfa olduğunu bulurum. 7, 7 daha 14, 9 daha 23. 23'ün 3'ü elde var 2. Şuraya yazalım. 4, 2 daha 6, 8 daha 14, 4 daha 18. 18'in 8'i elde var 1, 1, 2, 3. Ne oldu? Kitabımız 383 sayfaymış. Bu şekilde cevabı bulduk. Bu son soruydu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar. Derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.